Wa mi nika to nas bikerîme, namê to çik o?
Namê mi Sevgi ya.
Sevgi. Evet. Way, to ra eve to Arêyê Kay şêr kerd?
Mi sêr kerd.
Kotî şêr kena? Înternet de şêr kena?
Înternet de sêr kon devamlı.
Qayîl bena?
Tabii ki. Yani Zaten rîyê ma nêhuyno, onu izlemiş kem, ten rîyê ma huyno yanî.
Yoro Sevgi. Haq kena.
Haq bo.
Rind, wes war be.
Xizir bo.
Ewro tika kî Arêyê Kay sahne ceno.
He, iyi, sevindim.
Ma dew bi dew fetelîme. Esmer dest û dew de kay keme.
He.
Ala rê nîyaydîme, se kenê, se kenê, he?
Tabii ki.
Ya, xêr ama, sar û çimunê ma ser ama.
Sima kî xêr ama, sar û çimunê ma ser. Ma ta a mala dotena ma ameyme ta.
Ya, eve lingu amê?
Heya.
Ha, sar û çimunê ma ser ama. Wes û war be. Haq sima var kero. Wes û war be. Nîyajîn, xêr ama.
Xêr mîyan de bê.
Wes a, se kena, çi esto, çi çin o?
To se kena?
Wes û war be, lew nan to dest a. Ewro tika çi esto, na milet ça amo pêser?
Milet amo naza de ewro to izlemiş keno.
Ez kam ne?
Ha, to ama naza de.
Arêyê Kay, tiyatro ya.
He, tiyatro.
Amrê xo de ora eve to aşîya tiyatro?
Yok, yok.
Hona sifte vireno?
Hona sifte.
To rindek kincê xo rindek kerd pay ama.
He.
Ala rê zonê ma de tiyatro çitur beno, ne ma?
Jüan ma ya, tiyatro sen, tiyatro işte.
Peki to înternet de to domonu momonu na tiyatroyê mi to kerda, to şêr kerd?
He, he, sêkîm, hîn xebera sêkîm ama not vanê daha değişik o.
<laughs> Daha değişik o. Ewro vêrem ala rê, ma rê çi kay kem?
He.
Lew nan to dest a, xêr ama.
Xêr mîyan de bê.
Wes û war be.
He, to kî wes û war be.
To ra kî pers kerdêne. Çay? Sen to ra kî pers kerdêne. Tenê kamera ke bonzuzan.
Ben İstanbul'da oturuyorum. Ben öyle şey yapmana gerek yok yani.
İstanbul'da oturmasa sonu maniyat karanya.
Tabii sen Askisor niseno.
Askisor de nisena?
Ya.
Ma ti seweta çinay ama?
Ez xo ama gezme.
Seweta tiyatroyî nêama?
Ne, tamam, seweta tiyatro ama da normal hen gezmeye geldim yani, şey değil yani.
Anladım. Peki o tiyatroyu daha önce seyrettin mi? To şêr kerd?
Ben hiç tiyatro miyatro izlemedim yani.
İlk defa seyrediyorsun. İyi, xêr ama.
Xêr mîyan.
Kifra bikî ma? Vana kifra bikî.
Kifra çik o?
Kifra.
Kifra çik o?
Kifir bike, kifir. Kifir değil mi?
Ya, ayıp o ya.
Ya ta millet ma ta yabancı çin o. Rengê sima ame, xêr ame. Ondan sonra,
Nika xêr ameyme, her ameyme?
Her nê, xêr ame.
Ha, xêr ame.
Canê ma xêr ame.
Ya, ya. Ya ti kifir kena, mi va belkî ma rê kena, se
Ma bena ma to ma yabancı nîyim bira. Ma yabancı nîyim.
<laughs>
Kul ma kul der o ciran mi xal werezayê mi.
Kamyonu da. Ewro çi esto ta?
Ewro ta da yani cemevinin şeyi var. Başkanım venda vakti telefon.
Tam program de çi esto?
Program de işte aslında yok, neyse, nam like baba ayıp ben şimdi.
Ya ne?
Arêyê Kan, Arêyê Kan.
Arêyê Kan?
He, ondan sonra Ya, ma davul zurna işte, bir de hani Geyiksuyu Çevre Köyler Derneği Başkanı yani konuşma yapacak.
Arêyê Kan esto, tamam. Sinevizyon esto.
He, sinevizyon.
He. Tamam, ti tenê fîtika ho pire de.
Çık
ala, ala bir.
Tamam, tamam, tamam. Ama meber, tamam.
Ya, tamam. Bes o. Haq to avê to nêkero. Bes o, bes o. Ya. Başkanım, herhalde cemxane, başkanî cemxanî ya. Namê to çik o, namê to?
Cemevi Başkanı niye de Geyiksuyu ve Çevre Köyleri Koruma Derneği Başkanıyım.
Dernek Tamam, namê to xêr?
Alişan Çelik, Cemevi Başkanı, arkadaş burada değil.
Tamam, o tika nîyo. Nika başkanım, xeylê serr o sima dernek esto?
Dernegê ma 2007 de İstanbul de kurmuş bî. Ma ebe Geyiksuyu hawt doyîm.
Geyiksuyu tabi zonê ma dest a.
Ya, ya, dest. Hawt doyana ma têca dirîm. Koma ma işte İstanbul der a, dernek ma îca o.
İstanbul cayê sima kotî yo?
Ama rîyê ma na hat ro, ma na cemevî jü serre de virast.
Jü serre de ya?
Jü serre de virast.
Tabi millet boştî, hen virastene ama.
Millet da değişti.
Ha.
Tabii.
Yani destek verdiler insanlar.
tabii, Tabii insanların gücüyle, toplumsal duyarlılık gösteren insanlarımızın gücüyle yapıldı tabii bu. Tek başına değil.
Ama faal bir dernek değil mi? Yani faaliyetleriniz filan, bir yıl içerisinde çeşitli çeşitli etkinlikler var. Neler yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Birazcık daha en azından bizi izleyen insanlar bunu anlasınlar, bilsinler, görsünler.
Şimdi bizler İstanbul'da kuruluş aşaması itibariyle yönümüz sürekli kendi doğamız oldu, coğrafyamız oldu. Yani Dersim coğrafyası ve Geyiksuyu çevre köyleri oldu. Bu yöreye yönelik sürekli etkinliklerimiz, artı doğayı koruma anlamında gerekli aktivitelerimiz sürekli yapılmaktadır. İstanbul'daki üyelerimize yönelik de çalışmalarımız sürüyor. Orada da gerekli çalışmalarımız devam ediyor. Gerek geceler olsun, gerek işte Ne bileyim böyle evet, etkinlikler, kahvaltı türü şeyler İstanbul'da da devam ediyor.
etkinlikler,
Ama son süreçte Geyiksuyu ve çevresinde yapılan madenlerle ilgili çalışmalar toplumumuzu biraz rahatsız etmekte.
Peki bir şey söyleyeyim başkanım. Şu an bu son süreçte Dersim genelinde planlanan kaç tane maden projesi var?
Aldığımız duyumlar yani sadece Dersim yani üçte ikisi de maden bölgesi olarak gözüküyor. Ama Geyiksuyu bu ruhsatların içerisinde en büyük alana sahip.
Allah Allah.
Tabii. En büyük alana sahip. Geyiksuyu'ndan başlıyor. Cevizlidere'ye kadar bu şeyi devam ediyor. Karaoğlan, işte Dalördek, Dikenli, Eğriyamaç bu şekilde devam ediyor bu.
Tabii bu maden aramalarında siyanür de kullanılacak büyük ihtimalle. Altın madenleri için de var.
Yani Şöyle bir söylemler var. Biz bakır madeni işliyoruz diyorlar ama bakır madeni şimdi halka biraz hani siyanür kullanılmadığı için hoş gelebilir. Aslında öyle değil. Burada bakır, gümüş ve Söylemlere göre altın da var.
altın.
Şimdi sadece altında değil, gümüşte de siyanür kullanılmaktadır.
Kullanılıyor değil mi?
Tabii ki. Yani ayırmak için siyanür kullanılmakta. Şimdi şöyle anlatayım. Siyanürün kullanılması sadece kafi şey değildir. Buranın doğası Birazdan sinevizyonda göreceksiniz.
Tahribat yani.
Doğanın ön halini ve son halini göreceksiniz. Burada bir tahribat yaşanacaktır. O tahribatlar sonucunda buradaki tozdan, dumandan işte etkilenecek bu bitki örtüsü doğal olarak yok olacaktır. Yok olduğu zaman da her türlü canlı yani yok olmayı yüz tutacaktır. Bu anlamda biz her zaman söylediğimiz şudur. Yerin üstündeki yerin altındakinden daha değerlidir diyoruz. O yüzden bizim doğamıza karışmayın. Bırakın insanlar kendi coğrafyasında özgür bir şekilde yaşamlarına devam etsinler diyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olasınız, var olasınız. Teşekkürler, sağ olun.
Bo, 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 zu deqa de zureke key. Yere çê vesay, mi key da sarê to ro. Mi key da ve bojîyê to ro. Aminîya dest estun va bê zerre.
Boda so. Sire qafika to ro ken va ra. Jüye dan va qafika to ro. Boda so.
Bo, zu binê cenemî, zu ceneme hotîne, me zerre, to rê perey merey lozim nîyê.
Nere sene pere? Nere perey çike sene pere?
So, kata sona so.
Nere ala mi ra vaze sene pere?